Merhaba arkadaşlar, şu an kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar mini basketbolun e, yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, sizin, sizin için e, şu şeyleri aldım. Ücretsiz ödüllerin hepsini. Şu günlük fırsatları falan. Videoda e, güçlendirelim diye oyuncuları falan. Şunu da aldım. Arkadaşlar bir de şurada şey var. İki tane daha reklamlı şey izlersem bundan gelecek. Ama bulamadım burada reklamlı bir şey. Maalesef bekleyeceğim. Şu kutuyu da açtım. Ee, bir tane efsanevi kutu gelmiş. Bakın arkadaşlar, sarı kutu. Ee, şu paket açılsın. Bakarız sonra. Onu da, onu da sona saklarım herhalde. Evet arkadaşlar. Ee, şu görevi bir görevi yapmışım. Bunu toplayalım. Tamam. dört ücretsiz ödül al. Aldık. Oo, kutu geldi. Bir de. Ha, evet. Açalım. İnşallah güzel bir şey gelir. Açtık. Oo. Tamam. Bir tane oyuncu güçlendirdi. Thomas diye yeni bir oyuncu mu geldi? Evet. altı tane güçlendirmemiz var. Şunları bir güçlendirelim ilk. Sonra oyuncuları güçlendiririz. Niye öyle bir, niye öyle yapıyorum bilmiyorum ama canım istiyor öyle yapmak. Şöyle tamam. Geçemiyor. yirmi beş Wong var. Gerek yok. Forvet'e geçelim. Ali. Oo, Ali'nin bayağı bir puanı varmış. Hemen yükseltelim. Geçebilir mi? Aa. Yok. Hem şey eksik. Puan eksik. Thomas. Yok, hayır. Bunlar hayır. Değil mi? Evet. Geçemiyor. Oyun kurucu bench'i. Evet, şunu güçlendirelim. Bunun yerine geçebilir. Yok, gerek yok ya. Zaten aynı puan. Evet, şunu da Umar. Onu da güçlendirelim. otuz iki. Oy. Bayağı güçlü oldu. Takımımız yüz kırk yedi puan. Evet. Yani Thomas yeni geldi. Tamam. Oo, seviye atladık. sekizinci seviye olduk. beş cevher geldi. Bir de kutu geldi. Ender kutu mu? Yok. Ne kutuydu ya? Az unuttum. Mor kutu işte. Oy, nadir oyuncu. Yine oyuncu. Uy. Oo, ben benim takım bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Ben şu reklamı da izleyeyim. Canım istedi. Hop, hemen videoyu durdurayım. Ya video dursana. Video. Heh, şuradan dur.
Evet arkadaşlar, yetmiş üç altın çıktı. Oyuncu gelseydi iyi olurdu ama. Olsun bakalım. Belki lazım olur. Dükkanda şu bir tane şey gelmiş. Onun ne ki? Neyse ya. Ee, bir saniye. Şurada bir şey gördüm. Bunun... Evet. Dolu. elli. Alabiliyor muyuz? Bir basayım bakalım. Kumbarayı açmak üzeresin. elli onayla desek. on tane kâra geçiyoruz. Çünkü altmış mücevher var. Değil mi? Açalım bakalım. Tamam. Oo. altmış cevher. bin beş yüz çip. Uy. Bir tane de kutu. Oo. İyi yine. Güzel. Forma gibi bir şey çıktı bir de. Kumbara nasıl doluyor? Bakayım şunu iyiye basalım. Arkadaşlar kumbarayı doldur. Kumbarayı açarak inanılmaz ürünler al. Ha, paketlerden şu domuz şeyi geliyor. Tövbe tövbe. Haram. <laughs> Tamam. Ee, şaka maka. Paket açarak galiba şu domuz şeyinden geliyor. O yüzden geliyormuş. Ben de o ne diyorum. Ee, ondan gelince burada doluyor. Sonra basabiliyoruz. Evet. Şu takımdan gene güçlendirme yani. Onu da yapalım. Şunu yap. Tamam. Forvet. Peri. Peri misin? Şunu değiştirelim. Tamam. yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz oldu. yirmi bir. Şu da kaç oldu? yirmi dört. Evet, şu, şu oyuncu nadir oyuncu ya. Hani şu sıradan oyuncu. O yüzden değiştireceğim. Belki daha bir şey vardır ama yok galiba. Aa, takımın bütün hepsi nadir oyuncudan oldu. Şu an evet. Yeşil. Yeşil arka planlı oyuncu. Şuraya bir gelelim. Başarılar mı oldu? Evet. Nadir oyuncu al. Tamam. on cevher geldi. Güzel. Geç. yirmi farklı oyuncu al. Tamam. Geç. on atışı blokla. Tamam. Geç. Ee, hadi. beş yüz on beş derece kazan. Geç. Tamam, aldık. Evet. Hmm. Hı. Görev gelmiş yine. Ya sınırsız döngü, sonsuz döngüye mi girdik ya? Bu ne? Hep şey geliyor, şey geliyor, sonra bir tane daha geliyor bak. Bak bak. Yine mi? Evet, o domuz şeyinden on tane çıktı. Evet, yine takım şeyine gidip onu güçlendireceğiz. Bir maça başlayamayacağız mı ya? Kısır döngüye girdik he. Heh, şükür. Şükür değil mi yani? Değil mi? Bitti. Özelleştirmek için dokun. Şu mu iyi, şu mu iyi? Bu kalsın ya. Hem mavi mavi.
Dursun bence. Bu ne? Slam Dunk. Hmm. Tom Tom Wawahah. Tomahawk. O nasıl okunuyor ya? Tamam. Ee, ismi değiştirelim takımın. Ne yapalım? Takımın ülkesi Türkiye. Zaten şurada Türkiye yazıyor. Takımın kısaltması. Şöyle yapalım arkadaşlar. Mini futbolda da öyle. Belki fark ettiyseniz A K Y. A K Y'nin anlamı hani Atakan Akyüz ya kanalın ismi. Adım Atakan, soyadım Akyüz. İşte Akyüz'ün kısaltması gibi düşün. Takım adı. Ne yapalım? New School. <laughs> Ne yapalım? <laughs> Ne yapalım? New School. Old School. Yok. Zaten var. Ee, en az beş en çok yirmi karakter diyor. Adı ne yapalım? Tamam mı? Atakan. Atakan. Atkın oluyor. Atakan Akyüz. Ya düzgün yazamıyorum bir. Ee, Y T YouTube yani. Onayla. Tamam oldu. Güzel. Geçelim maça, değil mi? Evet. Şu var. Şunun yüz yetmiş beş takım gücü lazım. Tamam. Şundan oynayabiliyoruz. Bundan oynayalım hadi bakalım. Acaba kim gelecek? Sahanın ismi Tropical Clash Season galiba. Evet. Baya güzelmiş ya aslında. Şey gibi. Hani Dünya Kupası Katar'da oynandı ya, arkadaki binalar öyle gibi. Hani bir de sıcak sanki oynanan ülke. Sahası da baya güzel ha. Hmm. Evet, adam adam pota altı bench'i yok. Değil mi? Evet. Bir forvet, bir forveti bir de oyun kurucu var. Evet. Direkt attık. Direkt. Direkten dönmeli. Hop. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu ya? Evet. Adam on iki metre havaya uçtu. Kap yine topu. Al. Topu al. Heh. Tamam. Aferin. Omar. Omar. Attı. Bütün sayı, bütün attığım basketler üçlük bu maçta. Hop. Hop. Tut şunu. Blokla. Tamam. Tut. Aferin. Pas. Pas. Oo, üçlük. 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 Ee, bu maçta üçlük atmaya çalışacağım hep. Hayır hayır hayır. Bir de basket yememeye çalışacağım. Hayır. Tut. Ya kapsanıza şu topu. Aferin. Hı hı. Adam havaya uçtu. on iki metre. Hop. Tam tut. At. Aferin. Buradan yok, yüzde sıfır şans diyor.
Hop. Aferin sana be. Adamsın ha, adam adam. elli sekiz şans. Tamam, güzel. on beş sıfır. Aha. Hop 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 hop. Tüh be. Ama o ikilik attı. Ben hep, hepsini üçlük attım. Basket yenir ya bir tane, ne olacak? Nazar. Oo, faul ya. Aa, serbest atış. Hadi. Hop. Gir, girdi. Oley. Bir puan sayılıyor ama. Değil mi? Galiba. Hı. Hop. Attı. Evet. Ee, serbest atış penaltı gibi düşünün. Bir puanlık sayılıyormuş. Hmm. Yeni öğrendim galiba. Harbiden. Şaka mı? Şaka değil. Evet. İlk yarı bitti. Tamam. İkinci yarı. Niye futboldaki gibi yerler, e, potalar değişmiyor oyunda? Niye? Bu oyunda. Normalde belki değişiyordur da. Hop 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 hop. Hoppa. yirmi bir şans var mı, şansım yok. Al şu topu artık. Atma atma. Hep hep smaç atıyorsun. Smaç mı? Arkadaşlar gerçek hayatta öyle olsa topu alınca adam on iki metre havaya uçsa var ya. Hakem direkt atar. Her yerden atar. Üçlük attı. İlk kez üçlük attı bu maçta adam. Bir de seviniyor ya. Aa. <laughs> Tut şu topu. Kap oğlum. Aferin Omar. Aferin. O kadar oynadı ki Omar. Benim maçlarımda, takımda. Ez- adını ezberledim. A- aferin oğlum. Omar. elli beş şans, aferin be. Çok iyi, çok iyi. Hop, al bunu. Kap. Tamam. Ya. Tuttum onu artık. Aferin. Ha, iyi. Zıpla. Tamam. Geç. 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 Zıpla. Ne oldu ya? Koş koş oğlum koş. <laughs> Attı ya. Ama yirmiye dokuz. Evet, zaman geçirsem mi? Pas ver. Pas ver. Da ne oynuyorsunuz? Karşı takım. Süre bitti süre. Ha, otuz milisaniye kaldı. Bak. Al bitti. Ye ye. Galiba yaptığım bütün maçları yenmişim arkadaşlar. Çünkü göstereyim size. Bakın. Burada kaç kaç dakika, kaç saat oynadığınız var. Bir de kaç maç yendiğiniz falan var. Az sonra göstereyim bir saniye. Heh. Bakın şu profile geliyorsunuz. Tamam mı? Profile geldikten sonra ya bir çekil. Hı.
Profile geldikten sonra arkadaşlar time play sekiz saat on beş dakika dört saniye beş saniye. Bakın galibiyet oranı yüzde yüz. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun sonu bu. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, şunları da bir alalım da. Hop hop. Şuradan da alalım. Hızlı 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 hızlı. Videonun sonuna geleceğiz. Hemen hemen hemen. Hemen. Çabuk. Çabuk. Al. Al şunları. Aa, çabuk al. Çabuk al. Çabuk al. Oğlum çabuk al. Alo. Çabuk çabuk çabuk. Hızlıca. Arkadaşlar hızlıca. Hızlıca alıyoruz. Evet. Bir tane daha paketimiz gelmiş maç yendik diye. Maç yenince paketler geliyor biliyorsunuz. Oo, nadir forma geldi. Tamam. Evet, şunu da güçlendirelim. Hızlı hızlı hızlı. Ee, Abraham. Güçlendir. Bir daha güçlendir. Aferin. Tamam. Ee, yerine geç. otuz iki yirmi beş. Oo, çok iyi. yüz kırk sekiz yüz elli beş oldu takımımız. Evet arkadaşlar, zamanımız hala var. Hala güçlendirebiliyoruz şu an. Ee, evet, şunu alalım. Çabuk al. Çabuk al. Çabuk al domuz şeyini. Kumbara. Al al al. Ödülleri topla. Çabuk topla. Çabuk topla. Çabuk topla. Al şunu. Tamam. Al. Tamam. Yeter. Bir tane daha mı çıktı? Al. Heh, şükür. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.